Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve maceramıza Halik'le birlikte başlıyoruz. Halik'cim hoş geldin, şeref verdin kardeşim.
Hoş buldum hocam. Bu Fortnite hocam tuhaf geldi bana. Ne yapmışlar oyuna ya?
Hocam oyun bayağı değişti kardeşlerim. Bu arada bedava kostümle oynuyorum. Gelmiş geçmiş en iyi bedava kostüm olabilir. Muhteşem detayla yapmışlar. Ve şu anda canlı yayındayız. The Forest'ın yeni oyunu geliyor kardeşlerim. Canlı yayın platformumuz biliyorsunuz. Fatih Üstün kanalı artık yayın platformumuz. Ayarları da orada, her şeyi hallettik, yaptık abi. Üyelik alabiliyorsunuz. Herkesi bekliyorum kardeşlerim. 2 saat sonra The Forest çıkıyor. Bakalım kaç para çıkacak, merakla bekliyoruz. Hadi bakalım. Yakında Fortnite'ın yepyeni son event güncellemesi geliyor. Geralt'la ilgili de güncellemeler gelecek. Herkesi canlı yayına bekliyorum kardeşlerim. Bunu ikinci kanalda yapabilirim. Bilginiz olsun. Hocam neredeyiz biz?
Neredeyiz? Şöyle.
Adam vardı. Şu ileride adamlar var.
Bu ne lan?
İleride adamlar var.
Nasıl Geldim.
Gelmen lazım reis. Gelmezsen olmaz.
Geldim geldim geldim.
Oo oo oo.
Oy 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 dur dur geldim geldim dur. Bekle. Öldü.
Geldim. Aferin sana.
Eşek ya.
Hocam bir tane daha vardı. Bir tane daha vardı kanka. Önümde. Vurdum. 36-40. Helal sana.
Gördüm öldü.
Halik. Arkalamasyon. Helal olsun kardeşim.
Allah arkaladım ha.
Oo, Deagle. Hocam gel gel.
Bir şey diyeyim mi hocam? Scar adam etmişler.
Sen bu oyunun Deagle'ına bak.
Scar adam etmişler.
Scar'ı adam ettiler. Sen şunu al bak, Deagle. Bu en eski silah.
Hocam sen de bunu al. Al.
Eski silahlar geri geldi ha, bu çift Beretta.
Ben bunu kullanamam.
Bak Deagle vur.
Nasıl o?
Ablanın main'i bak. Ablan Fortnite hiç oynamadı bunu.
Oy tam harbiden he.
Gelmiyor ki Fortnite'e ezik.
Direkt <chuckles>
Gel kanka. Şimdi hocam ne yapalım? Şunu alalım. 4, 6. Bildiğin Deagle geldi oyuna. Ablan ortalıkta yok kardeşim. Allah Allah.
Dur, Deagle ama Deagle'ın geldiğini bilmiyordu ki o. Nereden bilsin?
Nasıl bilmiyor kardeşim. Gel yanıma, gel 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 gel.
Söyledim mi onu?
Gel kardeşim, gel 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 kardeşlerim.
Alıyorum. Geldim.
Şöyle bir beğeni atın bakayım ya.
At hocam.
Bir beğeni atalım. Hop çat. Çoppa çuppa. Abi şunu al gel. Bir tane pompalı lazım bize ya.
Şu an pompalı harbiden ya lazım.
Bir şans daha kesin şarjın ekstra bir mermi daha bulunur. Bu ne lan, ne saçma bir stat olmuş.
Victor Rus. Bu ne? Ha.
Oo, balta çıktı hocam. İş fixing. Ben hemen Kamehame'yi almaya gideceğim. Sen arabaya bin gel kanka.
Tamam hocam. Hadi gel.
Buradaki NPC'yi de alayım ben. Selamun aleyküm. Keskin nişancı. Oo, ağır AWP veriyor turuncu. Hocam bak, bu da eski main silah.
Al hocam. Bakayım hocam.
Eski main silahım. Gel gel, eski chapter 1 silah bu.
Dur çıkıyorum yukarı.
Bu silahı var ya, inanılmaz oynuyorum kardeşim. Bak bu.
Ha evet şeyde kullandım bunu.
Ağır AWP bu. Aynen aynen.
AF. Namı değer.
Gel hocam gidiyoruz. Benim bu arada şeyim yok ya, pompalı kalmamış. Neyden feragat edeceğim onu da bilmiyorum. Sen full support temi topla hocam. Yapacak bir şey yok.
Tamam hocam.
Kardeşlerim bu arada event öncesi son güncelleme geliyor biliyorsunuz ki.
Yapacak bir şey yok aynen.
Salı gününe tekabül ediyor diye biliyorum. 4 gün kaldı, hem Geralt hem Yemin Kardeşliği görevi geliyor. En son nasıl gördük ama şimdiki son yer Barış Muhafızı ve Ebedi Kral'la ilgili olacak. Yüce Kral'la ilgili olacak. Ama Geralt'ı ilk defa sponsorlukla anlaşmalı bir kişiyi Iron Man'den sonra Geralt'ı Fortnite hikayesinde kullanacak.
Ne oluyor lan?
Adam mı? Bir şey oldu ha.
Sesini duymuyor musun şuradan?
Doğru yok. Rift'ten şey geldi hocam.
Neyse.
Chapter 1'den adam geldi buraya. Hocam şimdi sen support aldın. Scar var. Hocam ben Scar değil, ben yakın oynayacağım. O yüzden Scar oynamayacağım ben. İlk defa bir farklılık yapacağım.
Scar, ama hocam Scar'da bir değişiklik yapmışlar bak sekmiyor.
Var var var. Hocam onda bir evet bir buff'lar falan oldu. Kanka ben ilk defa şu an uzun menzil silah oynamayacağım kardeşlerim. İzleyin. Ağır AWP varken.
Hocam bu ne? Zıkkım. Bu alınmaz.
Gel abi yukarı gidelim.
Şunu yine alınır. Heh.
Kamayama var şurada. Sen full support temi topla.
Aynen topladım şu an.
Agam be. Sen ne yaptın Halim? İyisin. Görüşemiyoruz bayağıdır kanka.
İyi hocam ne olsun ya, ne yapalım. Forest falan bekliyoruz işte son bir iki haftadır.
Aynen aynen aynen. Vallahi Forest'ı bekliyoruz ya.
Heyecanla böyle. Az kaldı. Son 4 saat bak.
Az kaldı az kaldı.
Şimdi ben onu hatırlıyorum. 1,5 sene önceden hani takip ediyordum.
Aynen kanka.
Zaman öyle bir geçiyor ki bak son 4 saat.
Aynen. Zaman çabuk geçiyor abi. Bana zamandan bahsetme.
Değil mi?
Zaman. İnsanı iyiliğe ve kötülüğe götüren şey değil midir zaman?
Ve parayla satın alınamayan nadir şeylerden.
Zamanı satın alamazsın. Ama zamanda satın alabileceğin çok şey olur. Önemli olan neyi satın aldındır.
Adam geldi. Ya senin gibi botun da ben şimdi.
Bot oğlum o. Mesela ben botu NPC'yi satın aldım şu an değil mi kanka?
Ya şey.
Zamanda bükülme oldu. Ne diyorum lan ben? Hocam adam var.
Hocam sen bir tık neyse. İleride vur hocam onu ağır AP'li.
I am AWP player. Bir dakika o NPC mi lan o?
Tamam hocam sen de onda. Yok be. Aa arka arka arka.
NPC ha değil lan, dur dur vuracağım.
Arka yedik.
Vur abi şunu.
Dur, görmüyorum adamı.
Nasıl arkaya yedik?
Görmüyorum. Bir tık yedik. Geldi bak.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Eşek geldi. 46, 93.
Helal.
124 yedi.
Oğlum unutmuşum lan ağır AWP kullanmayı ben. Adamlar en son chapter...
Öldü mü o?
Adam.
Adam aşağıda.
Evet. Bir dakika onun arkadaşı değil o zaman.
Düştü düştü.
Sen bunu düşürmemiş miydin?
Yok düştü. Yani bayağı vurdum da canı azaldı.
Yiyoruz bir yerden. Bir yerden yedik daha demin. Basacağız kanka bekle. Ha orası farklı diyor. Dur dur o gerideki adama basalım. Gel benimle.
Tamam gel.
Ding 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 ding.
Bot da öyle havalı havalı bakıyor.
Adam burada. Allah Allah. Ben ağır AWP. Dur dur bir vurma şunu. Bir dakika.
Tamam hocam vurmuyorum.
Bir dakika dur. Bunun şeyi mi?
Bir tık hasar vereyim ya.
Aa 130. Ne? Adam ölmedi lan, 132 vurdum.
Öldü tek attım.
Gel gel. Ulan vurduk 132 de ondan vurdun. Ya. <laughs> Gel buraya baltayı al baltayı al.
<laughs> Onu diyorum ben de. Son vuruş attım.
Şey çıktı abi dikiş bilmem ne. Arkadaşlar 132 vurdum. Niye ölmedi lan o? Statı yedi galiba.
Herhalde. Şunu yerine bunu alsak.
Gel abi.
Bunu oradan al. Bunu tamam oldu şu an.
Adamı şey yaptım. Point Hunter yaptım adama. Of meyve suyu da görüyorum ya.
Hocam balta mı? Şey ben balta alacağım ya.
Abi Fortnite comeback attı ya. Gel abi bak hocam eski item bu. Meyve suyu. Gazoz.
Ha evet. Videolardan hatırlıyorum onu.
Gazoz derdik biz buna. Aa, ben SMG oynamayayım bari. Mecbur bunu oynayacağım yani yapacak bir şey yok. Hocam SMG attım.
Ne oluyor? Tamam hocam. At sen onu.
Çat tut çat tut. Tamam. Holografik görüş mutlaka oynanacak. Abi bu holografik görüş diğer sezon kalkarsa çok üzülürüm. İnanılmaz çok sevdiğim ve iyi oynadığım bir silah. Abi yukarı kayalım hemen.
Sizin öngörüleriniz ne kardeşlerim Fortnite için mutlaka yazın bana. Kostüm efsane güzel ya. Adam gördüm kanka. Esselamun aleyküm. Benim adım Ağır AWP Player Fatih'i.
Görelim hocam. Nerede? Çüş.
<laughs> Niye bu 132?
Öldü mü o?
Abi bu tek yemesi lazım normalde lan. Arkadaşlar bunun bilimsel bir açıklamasını yapın hemen. Gel hocam.
Kesin vardır bir açıklaması da.
Gidiyoruz abi. Adamı lootlayalım, onun kankası da gelecek kanki.
Geliyorum hocam.
Balta statımı da harcamak istemiyorum aslında.
Allah ben harcayacağım.
Adam gelirse. Adam tam oradaydı. Gel gel. Abi levye çok güzel. Yani kombin inanılmaz güzel bir kombin. Adam arkadaşını kaldırıyor.
Düşmüş o zaman o.
Dead. Ağır AWP player öldü.
Arkadaş nerede?
İkisi de dedi kardeşim.
İşte mi? Helal be.
Hoppala bayram. Fortnite bakalım bu sezon güzel bir event getirirse Fatih Üstü kanalında inşallah güzel şeyler yapacağız ve yakında ekran kartı çekilişleri, bilgisayar çekilişi yapıyoruz kardeşlerim. Bilginiz olsun. Bunlar çok iyi pompalı almamış ya. Kanka bu ön tarafta çılgın çiftlik tarafında da adam olabilir.
Abi baltası var, bir şey yok.
Çık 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 çık. Fırtına izi. Güzel. Abi Halik'le oyun oynarken çok sarıyor ya. Atla abi. Ben bir Muhammed'le oyun oynarken bir de Halik'le oyun oynarken çok zevk alıyorum.
Geldim hocam.
Ablanla da Counter Valo.
Ay, onda o taşıyor çünkü sağ olsun.
Aynen.
Buna benim adım kalkanın kırıldığında güzelmiş bu, bunu alalım.
Ding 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 ding.
Aha.
Sana o ne?
Ya şey bu tam NPC ya.
Yo. Hayır hayır bu adam şey.
Eşlerden de geliyor.
Hayır hayır. Takım riskini arttırmış.
Ha şey mi? Bak.
Dur dur.
Allah Allah.
Wanted yani wanted. Anladın mı? John Wick modon. Ünlem o, ünlem o da diğer o değil.
He dalalım.
Gel şu çatıya çık. Çatıya çık bakayım. Geliyor mu kanka? Gördüm.
Geldim. Buradayım.
Yo, NPC bir dakika. NPC'nin orada ne işi var abi?
NPC de o ya. Bak. Bak eşek orada. Bak eşek dedi öldü.
Abi sen ne yaptın abi şu an? <laughs>
<chuckles> Chat'in bilmem ne üyesi falan diyor.
Tek attı lan. Gel bakayım kanka bir gidelim oraya.
Tek at.
Ama orada bir tane daha adam gördüm ben biliyor musun? Kafası yanıyordu.
Allah Allah.
He, dikkat et.
Ama evet sanki çok da ateş geldi bize.
Neyse. En azından altın kastık. Gel kanka kilit açalım.
Allah hayırlısı.
Şuraya gidelim. Kilidim var. Gel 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 gel.
Tamam hocam açalım gel.
Let's go, let's go man. Let's go man. Kardeşlerim sizler neler yaptınız bu arada? Herkes yazsın bakalım. Biz de 235 level olduk. 250 sözüm vardı. Bakalım yapacağım gibi duruyor event'e kadar. Çık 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 çık. Fortnite'ın yeni sezonunda inşallah bu metayı hiç bozmazlar. Merkez Banka sistemi devam edecek deniyor. Mian Market gibi. Yeni iki tane silahın geleceği aşikar. Ve yeni sezon gelmeden önce böyle bir güncelleme yapmaları ve eski silahların gelmeleri neyi gösteriyor kardeşlerim? Şunu gösteriyor. Fortnite bu silahları kaldırtmayacak diğer sezon. Yani eski gelen silahlar gene diğer sezonda kullanılmaya devam edecek gibi gözüküyor. Bilginiz olsun. Gel hocam.
Geldim hocam arkandayım.
Yukarıdaki evde bir şey açalım.
Hadi gel.
Bir tık laglanma oluyor da neyse.
Burada adam olabilir. Evet oluyor oluyor. Fortnite'ın bu aralar cidden var. Riftlerle farklı dünyalardan buraya giriş sağlanıyor. Hani bunun teorisel anlamda neyi? Bakın yaklaşma, aşkla baş edemiyorum. Bakın kurt adam geldi mesela. Chapter 1 7. sezondu bu galiba. Bu niye bana dalıyor?
Ne oluyor lan?
Kurta vur, kurta vur. Wolf Team'den geldi bu. Wolf Team. Nice.
Geberdi. Ne yapıyor bu ya burada?
Bu diğer işte riftlerle kanka. Diğer sezon. Aa, mor hocam bak holografik görüşü oynayabilirsin. İyidir holografik görüş.
Aa, alayım ben bunu. Bu moru.
Aa, bana pompalı lazım ya. Aldım klasik mi alayım? Tak tak alalım. Sarı tak tak aldım. Güzel. Tamam hocam çok iyi gidiyoruz hocam. Ne sordu? Oo, iki tane anahtar çıktı.
Lan iyiyiz ha.
Senin şansını yiyeyim. Gel.
Hadi hocam gel artık şey yapmamız lazım. Böyle bir ciddiye almamız lazım oyunu.
Gel gel gel. Al abi.
Ne verdin?
Al abi, ne istiyorsun başka? Al bunu.
Ya benim her şeyim tam ya. Sen kendini al.
Olur mu abi, sarı abi. O zaman sen bunu al. Bak sen sarı Legendary. Ağır AWP atsam mı acaba son yerde?
Heh, tamam aldım.
Ağır AWP 132 vuruyor baba, anlamadım ki ya.
Hocam sen onu oynuyorsun ama şimdi onu da bırakma ya.
Bunun statı var. Yok kanka, nereye oynuyorsun? Tamam neyse gel bakayım. Yakın yerde biraz iş yapalım, neresi? Holografi oynasın. Gel abi gel, gidiyoruz. Bırak bu işleri, fırçala dişleri.
Haydi.
Bak açayım abi radyo, burada telif yok. Rahat ol ilk kanalda abi. Para kazanmıyoruz zaten abicim. Biz o adamı gördün mü?
Aha ileride adamlar var.
Gördüm gördüm. Dur şu an değil kanka. Onlar third party olur. Şimdi bir bekle.
Tamam hiç şey yapmayalım, bulaşmayalım.
İn bir dene. İn bir dene.
Deneyelim mi? Tamam.
Headshot.
38, 49 öldü.
Oldu. Aferin.
30, bir 30 daha.
Tekerleklerini kır.
Arkadan yiyoruz, arkadan yiyoruz, arkadan yiyoruz.
Kaç.
Gel atla.
Şeyle kaç. Baltayla kaç. Baltayla. Baltayla.
Tamam.
Baltayla kaç. Adamını kaldıracak. Bir dakika vurdu. Başka bir adam.
Biri öldü ha. Benim vurduğum öldü. Son vuruş attılar ona.
Aferin sana Ali. İyi oynuyorsun ha.
Onu vur hocam. Ben can basıyorum.
30. 90.
38. 50, 50 kırıldı, kırıldı, kırıldı.
30. 30. Son son.
Kırıldı o. Son vuruş at şuna ya.
30.
Satı bitmiyor ki.
Başka biri de alıyor. Başka biri de alıyor bana.
Başka biri de alıyor bize ya.
Dön dön kanka, tamam bekle.
Sıkıntı.
Bizim hayatımız daha önemli kanki.
Hadi gel. Şu arkadan bir supportsal bir şeyler bulmamız lazım ha.
Gel bende var gel. Ben sana atacağım.
Fondip var bende, başka bir şey yok.
Ben sana atacağım. Şu adamı lootlarız kanki, bak onda var bir şeyler. Şundan bir tane ye abi. Sen şunları yesene bak, bunları ye. Direkt full kullana bas.
Tamam hocam.
Full kullana bas.
Direkt şey yapayım. Tamam.
Bak orada 50'likler var. 50'likleri alırız abi. Let's go.
Dikkat et. Şuradan karşıdan gelecekler ha.
Come on. Come on man. Come on man. Nerede abi bunlar?
Adama gidelim mi lootuna?
Baba adam her türlü gideceğiz zaten. Dur bir check edelim etrafı. Fortnite oynuyoruz reis. Zıplaya zıplaya her yere bak. Helal alim. Helal alim.
O sıkı, evet geliyor, ateş geliyor, ateş geliyor.
Nereden nereden?
Neyse kaçıyorum, sıkıntı yok.
Kaçarız.
Tam dediğim yerden bak, şuradan bir yerden.
Şu loot'u almaya... Neresi? Gördüm. Gördüm. RAVP player. I am professional.
Hadi hocam aldın sen. Yaptın bu işi. Gördün adamı. Bize aa 38 vurdum.
Havada vurdum düşsene. <laughs> Ben full fondip alıyorum.
Ya olur mu olur. Yapmadığın şey değil.
Oo!
Lootlara bak. Support team'i alsak mı lan acaba? Dur bakayım, belki şunu bir yere...
Ağacın orada, ağacın orada.
Neresi? Gördüm.
60, 67, 67.
Vur şunu.
37.
30. Ben de 30.
Hocam ölecek. AP ile vursan ölür.
Beyaz.
Ölür o.
Adam beyaz.
Kaçamıyor. Düşmüş, düşmüş. Son vuruş atacağım.
Ağacı kırdım. Son vuruş at. Ağacı kırdım.
Öldü.
Sağdan yiyor ya o.
Ona biri de mi vurdu ya? Bizden hariç.
Dur dur. Oradalar. Şöyle biraz yakın gel.
Dur geldim. Alayım ben şu fondip'i.
Ben skill aldım hocam. Hadi Allah'a emanet. Sende support team var değil mi?
Var var.
Sen support team al ha.
Portlandım ben. Aha ne var burada bak. Aa baltam gidiyor o zaman ya.
Hocam sen onları al. Kameyama var.
Şöyle yapacağız. Dur.
Şunu da açalım. XP gelsin. Gel abi, son 5 kişi bu arada.
Tamam oldu şimdi.
Direkt skill atarız. Abi var ya.
Hocam neredesin? Geldim.
Aa Fortnite kardeşlerim, savaş bileti gününü iple çekiyorum. Eski günler. Savaş bileti günleri. Hey gidek.
Hocam dur yanına geleyim.
Söyle.
Senden bir isteğim var.
Söyle.
Bana mermi atsana.
Al.
Acil acil acil. Heh, tamam efsanesin. Şu an oldu işte.
Gel abi. Gel abi.
Şunu aç hocam. Ne çıktı?
Drone var.
Oo bir dakika. Şu
Hocam drone'la ben bir etrafı çek edeyim istersen.
alamıyor. Aa bug'a girdi.
Dur dur şöyle kıralım.
Ulan en sevdiğim silah. Heh.
Hocam beni koruman lazım.
Tamam sendeyim hadi.
Ben bir drone'la bakıyorum. Drone çok güzel oldu ya.
Bak hocam sen. Ben bir üste çıkayım.
Adamı işaretleyebiliyorsun. Hocam bunlar galiba kapattım kapattım.
Aynı Rainbow mu? Hocam bırak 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 şeyi.
Kapattım. Gördüm.
Zırhım kırıldı.
İzle.
Bir cam basacağım şurada. İyi vuruyorlar ha.
Ona bu ne lan? Çık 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 çık. Aşırı iyiler.
Tamam. Hocam geri gel geri gel.
O da atıyor.
Alana doğru kaçalım. O da geliyor ya, Allah kahretmesin.
O da atıyor.
Geliyorlar. Vallahi geliyorlar.
Kaç. Ha, bu it atmaya çalışıyor.
Hocam dur. Bekle. Şimdi köşe. Adamlar.
Öleceğim.
Ya balta atıyor. Gördüm adamı. 38 78 113.
Hadi. Şunun canı bir.
Ya düşecek ya düşecek.
Şunun canı bir. Lan!
Bota sıkıyor eşek.
Öldüm ben. Sen kaç, sen kaç, sen kaç, sen kaç. Vur şunu, vur şunu.
Öldüreceğim onu. Lan öl artık.
Hadi lan.
Ya balta atmasa vuracağım.
Kaç bence. Halik kaç. Halik bence kaç.
Tamam.
Aa 1'e 2 kaldın.
Evet ben kaldım öyle.
Halik benim kartı alsan kaldıracak yer var lan sanki.
Bak bakayım. Ama nasıl yapacağım?
Yok. Yok yok, kaldıracak yer kalmadı.
Adamlar şu an can bas. Hocam.
Hocam ne bileyim ben ya.
Sonumuz geldi. Olsun olsun ya. Nice try.
Olsun be hocam. Olsun be hocam. Nice try be.
Vallahi nice try.
Canın sağ olsun. Geç yüksek bir yere.
Bir kişi vurayım bari ya.
Hocam bunlar zaten proymuş belli. Bir kişi öldürsen belki birebir alırsın.
Ha, bunlar pro içinden geçecek. Yani bir ihtimal.
Çık birazcık yukarı bir yere. Dene holoyla.
Ha gördüm. Yakın girse belki pompalıyla.
Olsun olsun kanka. Gördün.
Adamda patlayan silah var hocam ya.
Çık lan şuradan bir yerden. Evet ya, onunla vurdu bana ya. Bayağı zırhım gitti.
Ha, olsun kanki, ne olacak? Ben de yorgunum biraz, dışarıdan geldim. Annemle alışveriş yaptı kardeşim. Dedim video çekeyim.
Allah belanı. Nereden gördün lan?
Bugün videosu. <laughs> Tamam gelsin, bırak gelsin.
Ha geliyor. İçine. Yok gelsin, gelmesin değil mi?
Pompalıyla dur. Full pompalı, full pompalı. Bir daha. Oh!
Biri öldü. Gel lan.
Halik. Halik'ten beklenmeyen Holo'yla vurursam birazcık canını emersin. Ha. Statın doluyor hocam. Fondiple kendini. Acele etme Halik. Bir şey olmaz. İkinci bile olsan iyi.
Ha, neyle vuruyor oğlum bu?
Birebir girme. Evet, o patlayan Half-Life silahı o. Baltan var, kaçmayı unutma. Pozisyona alışabilirsin kendine. Evet. Girme girme girme. O silahla birebir girme. Fondiple kendini. Baltayla kaçabilirsin. Unutma. Kaç geliyor bence. Kaç. Kendine pozisyon aç hocam. High ground'da kalıp vur. Ha, ağacın arkası falan. Gir ağacın arkasına. Bu kadar basit bir oyun. Bekle, statın da doldu. Reload yap. Baltan dolunca bence hocam bir tepeliğe çık. Bak sağdaki tepelik.
Vallahi en tepelik şura bak.
Evet. Dur bir tane daha dolsun. 70 eko.
Neyse bastım artık.
Yetti mi? Yetti. Koş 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 koş.
Yetmedi.
Yukarı çık. Yok yok. Sağ yukarı. Heh. Bunun yukarısına çık. Şimdi bakabilirsin holoyla. Evet. Aferin sana. Hadi bakalım. Halik de oynamaya başladı oyuna ha.
Şunu bir alsam.
Arkadaşını mı kaldırıyor lan?
Lan arkadaşı kaldırıyor.
Koş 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 koş. Baltayla koş. Baltayla koş. Kaldırmasın lan. Koşsana baltayla. Lan kaldırma yeri varmış ya. Koş koş koş.
Varmış.
Direkt bas.
Varmış da.
Direkt bas. Kaldırmasın. Tamam kaldırmıyor. Full pompalı oyna. Tamam kaldıramadı. O, beni kaldır.
Vay vay vay. Ulan şey yapıyor.
Kartımı aldın. Beni kaldır.
Ekle ekle kaldırıyor. Bak bana bakıyor. Alan gelse bile kaldıracağım seni.
Alan geldi. Hocam çok yiyor musun? Yemiyorsun. Kadayla pompalıya geç.
Ah be!
Olsun be. Olsun olsun Halik.
Çok iyiydi ama. İyiydi ama ya.
Lan kaldırma yeri varmış.
Ne elinden geleni yaptım.
Ben göremedim. Ben de diyorum ki kartlan yakın, Allah Allah dedim. Olsun hocam.
Olsun hocam.
Nice.
İyiydi ya. Nice try. Ne yapalım?
Güzel oyundu, güzel oyundu, olsun. Lan keşke direkt adama dalsaydık anasını. Kardeşlerim güzeldi.
Olsun ya, iyiydi.
Bugün bedava kostümle oynadık. Biraz yorgunum ama bugün yayındayız. Dediğim gibi açıklama kısmına koymuş olduğum linkten saat 8'de Fatih Üstün kanalında The Forest'ı çok merak ediyoruz ve Fortnite'ın hakikaten muhteşem görevleri geldi. Bunları yapın. Garrett'la Yemin Kardeşliği görevi Salı günü inşallah yayında olacağız ve Fatih Üstün kanalına herkesi bekleyeceğim. İnşallah savaş bileti yayınında da bu kanalda olacağız. Yani Oyun Fatih kanalında yapacağız. O yüzden sizleri çok seviyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle diyorum. İçerik mağazasından bizleri desteklemeyi use code oyun Fatih diyoruz ve Instagram'da paylaşıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz Halik. Güzel oynadın ha, helal.
Eyvallah hocam. Sen de güzel oynadın. Eline sağlık.
Eyvallah.